Kıymetli öğrenciler, eşitsizliğin e, basit mantığını anlattıktan sonra şimdi Ö S Y M'nin sorduğu ya da soracağı ya da sevdiği soru tarzlarına benzer sorular çözeceğiz. Ö S Y M e, öyle basit düzeyde soru sormuyor. Gerçekten özgün sorular soruyor ve konuyu çok iyi bilmeniz gerekiyor. En azından konuyu çok iyi kavramış olmanız gerekiyor diyeyim. Şimdi biz ne yapıyorduk eşitsizlikte? Önceki videolarda dedik ki eşitsizlikte bize mesela şöyle bir fonksiyon verildiğinde ne yapıyorduk? Bunu sıfıra eşitliyorduk. Sıfıra eşit olan yerler fonksiyon okumayı da öğrendik. Dikkat edin, bakın fx'in yani değerin sıfıra eşit olduğu yer x ekseninin üstündeki ifade değil miydi? Yani x ekseninin üstünde, bakın x ekseninin üstünde sıfıra gidiyor. Dikkat edin, hatta şöyle bak bakabiliriz. Bunu fonksiyonu da öğrenmiştik. Mesela ben burada size şunu sorsaydım. Deseydim ki bu grafikte sıfıra giden değerler, sıfıra giden elemanlar hangileri? Dikkat edersek A sıfıra gidiyor. O zaman buraya ben A'yı yazabilirim. Yani benim bir köküm A. E hocam buraya niye B'yi yazmadınız? En soldan en sağa doğru yazıyoruz. Başka sıfıra giden kim var? B var. E B'yi de yazıyorum. E şimdi ben ne yapacağım? Değer belirleyeceğim. Orada mesela önceki videolarda X vardı ifadede. Mesela şurada dikkat edersek burada X'in işareti pozitif. Ama burada fonksiyon X olarak benim elimde yok ki. Yani bir şey olarak yok. Denklem olarak elimde yok. Dolayısıyla X'in işaretine bakamam. Peki burada neye bakacağım? Ben zaten orada şuna bakmıyor muydum? Yani orada benim aradığım, tabloda aradığım şey eğer fx yani görüntü sıfırdan büyükse artı diyordum. Görüntü sıfırdan küçükse eksi diyordum. E şimdi o zaman ben ne yapacağım? Şunu yapacağım. Hemen en sağdan ya da en soldan bakabilirim. Bakın şunu, şunu yapacağım pratik olarak. X ekseninin altında kalan değer, altında kalan şeyler negatife gitmiyor mu? Evet. O zaman demek ki şunu söyleyebilirim. A'dan öncekilerin hepsi negatife gidiyor. Değer negatif çıkıyor yani. Değer y ekseninde değil miydi? O zaman şuna bakıyorum. A ile B arasındaki bütün değerlere bakın. Bütün değerler nereye gidiyor? Bütün değerler nereye gidiyor? Pozitif yere gidiyor. O zaman bu arası artı. Aslında şunu da yapabiliriz. Yani bir tane işaret tespit ettikten sonra atlarken artı eksi gidebilirsiniz. Ama ben anlamanız için bunu da baştan söylüyorum. Şimdi dikkat edin. B'den sonra aşağıda kaldığı için nereye gidiyor işaret?
Eksi. Görüntü negatife gidiyor. Dolayısıyla bunu bu şekilde çözebiliriz. Şimdi bize bir şey daha sormuş. X'i sormuş. Dolayısıyla ben burada fonksiyon olarak şöyle ekstra tabloda yer açıp şöyle bir şey yapacağım. Bir de x diye bir şey var. Peki x'in sıfır olduğu yer burası değil mi? Evet, sıfır bu arada. O zaman sıfırı buraya yazıyorum. Şimdi de e, işaret belirleyeceğim. Anlaşılması için şu işaretleri de tekrar koyalım. Artı artıydı burası. Şimdi x'in sağındaki ifadeler artıydı. Burada solundaki ifadeler eksiydi. Şimdi bana ne diyor? Görüntülerin çarpımı diyor. Yani x ile bunun fx'in çarpımı, yani bununla bunun çarpımı pozitif olacak diyor. E şimdi ben bakıyorum o zaman. Bu x'in çarpınca burası artı oluyor. Bu x'in çarpınca burası eksi oluyor. Burası artı oluyor. Burası eksi oluyor. E benden istediği şey neresi? Çözüm kümesi burası. O zaman ben bunun çözüm kümesi ne diyebilirim? Şunu söyleyebilirim. Eksi sonsuzla a aralığında ve sıfır ile, burada dahil işareti olmadığı için e, çizgili halinde yapıyoruz. sıfır ile b aralığı ne olacak? Artı olacak. Çözüm kümesi dediği için hepsini birden alıyoruz. Birden almak demek birleştirmek demek. Bu soruyu çok iyi anlayın. iki üç kez dinleyin. Çünkü e, bunlar hemen anlaşılan sorular